Ya gerçekten olmaz yani. Yani arkadaşlar başka bir ülkede böyle bir habere rastlayamazsınız. Olmaz. Ya her şeyle bunu yapabilirsin. Bu eylemi gerçekleşebilirsin de bir bankla ya. Bank. Bank bu bank. <laughs> Yani milyar tane, milyon tane ölüm şekli varken sen git bu şekilde bul. Bir de seni kurtarmaya gelenlere bir de gazeteye çıktın. İyice rezil oldun yani. Ah be amcacığım be. Yani ne diyeyim sana be? Ne diyeyim ya?